Yeni Opel Astra ile birlikte Kıbrıs'tayız. Yıllardır hayatımızda olan, hatta segmentinin kurucularından olduğunu rahatlıkla hani ilk 3 otomobili soracak olsanız direkt olarak Opel Astra'yı da o ilk üçün içine koyabileceğimiz artık yeni Astra yenilenen yüzüyle karşımızda. Tasarımı hakkında söyleyecek bayağı şey var. Zaten teknoloji anlamında araç artık kendi tamamen geliştirmiş durumda ki hani Opel'in PSA grubuna katılmasıyla beraber aslında ilk %100 orijinal PSA grubuna ait bir hani Opel Astra ile karşı karşıya olduğumuzu aslında burada biz rahatlıkla şu tasarıma bakarak dahil burada rahatlıkla belirtebiliriz. Hani Fransız dokunuşların artık nedenle önde olduğunu, kaputunun altındaki motor verimliliği, işte sürüş konfor detayları gibi şeyler var. Onları zaten aktaracağım. Bunlara ben sırasıyla geliyor olacağım. Ki kaldı ki zaten yine bu araç EMP2 platformuyla geliyor ama şunu unutmakta fayda var. Araç artık %14 daha rigid olduğu belirtiliyor. Çünkü bunda EMP2 versiyon 3 altyapısı gelmiş durumda. Yani aslında altyapısı biraz daha geliştirilmiş durumda. Daha rigid hale getirilmiş durumda ki zaten bundan sonraki karşımıza çıkacak EMP2 platformda aynı bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum ki zaten mantıken de bu şekilde olması gerekiyor. Ben aslında Astra'yı daha ilk resimlerde gördüğümde şunu söylemiştim. Bariz bir şekilde A sütununu geri almışlar. Her ne kadar bu teknik folyoda yer almasa da A sütununu geri almışlar ve aracın kaput uzunluğu bayağı bir uzamış. Hatta şöyle söyleyeyim. Araç artık üstten daha basık, burundan daha uzun bir vaziyet almış durumda ki zaten daha böyle köşeli yapıya sahip sivri burun artık aracın daha sportif olduğunu bize belirtmiş durumda. Full LED aydınlatma hakkında zaten söyleyecek bir şey yok. İşte vizör tasarım burada görüyorsunuz. Buradaki ızgara yapısı zaten burunun sivri gelmesi ki zaten şu detayı görüyorsunuz. Ve boydan boya kaputunu ortadan kesmiş durumda ki aracı ilk kullandığımda şunu dedim. Önden baktığınızda bu kaslı yapıyı komple görebildiğiniz için ve yola hakim olduğunuz için ben bu kaslı yapıyı, bu çizgileri gördüğümde ulan acaba ben bir Mustang mi kullanıyorum ya falan diye hani olmuyor değilsin. Çünkü baya böyle kaslı, baya böyle sportif, baya benim albenisi olan bir Nasıl diyeyim, sürüş karakteristik detayları var. Bayağı insana güven veriyor. İsterseniz aracın profiline gelecek olursak, sade tasarım deriz ya, işte sade tasarım budur. Yani hiçbir göz yoran detay yok. Böyle çizgiler, karma karışık gölge oyunları, herhangi hiçbir şey yok. Gayet sade, gayet şık. Burada sadece bir köpek balığı tarzı böyle yüzgeçlerimiz var. O da sadece hani biraz piyano black tarzı kontrast katmak için, tavanla bütünlük sağlaması için yapmışlar. Ve tabii ki de aynalarımız kapandı. Siyah tavan, çok orijinal bir rengi var. Boyutlar alanına gelecek olursak siz ekrana görüyor olacaksınız ama hani 4.3 metre uzunluğu, işte 2.6 metreden biraz daha fazla olan aks mesafesiyle araç aslında selefine göre enine boyuna genişine bayağı uzamış durumda. Bunu da başta belirtmekte fayda var ama burada görmüş olduğunuz gibi hani köpek balığı çizgisi bile bence gayet orijinal gözüküyor. Jantlar konusu zaten söyleyecek bir şey yok. Çok kollu jantlar var. Yarısı kapaklı, yarısı açık. Biraz daha böyle hani elektrifikasyon da aslında böyle hani göndermeler yapmıyor değil. Tabii en azından hani buradaki çizgiyi unutmak lazım. Bu şekilde C sütunu komple pas geçiyor ama hani buradaki dairesel çizginin direkt stopa ulaşıyor olması da bayağı sportif. Hani orada da sanki böyle 508'e göndermeler yapmış gibi geldi bana. Neyse, aracın arkasına gelecek olursak tabii bizim dikkatimizi ilk çeken şey buradaki artık siyah Opel logosu ve marka model isminde artık buraya bu şekilde siyah olarak geliyor olması ama benim dikkatimi çeken diğer bir detay ise artık dikey formdaki buradaki stop led grubu bayağı orijinal gözüküyor. Hatta ben arkadan böyle baktığımda ilk dedim ki hani BMW iX serisinde bayağı benziyor. Bayağı böyle andırıyor gibi geldi ama tabii renkler ve zevkler tartışılmaz. Ben bu tasarımda bu haline aslında fazlasıyla beğenmiş durumdayım. Peki aracın yükleme hacmine bakacak olursak şurada bayağı orijinal. Yani bayağı böyle hissiyatlı, bayağı böyle güven veriyor yalnız ha. Evet, <laughs> çöplerimiz burada bizim karşılıyor. Teknik folyo vesaire gibi detaylar var. Her neyse. Şimdi aracın yükleme hacmine gelecek olursak selefinde hatırlarsanız 370 litrelik bir yükleme hacmi bizim karşımıza geliyordu. Bu ne? Fare kapanı gibi. <clears throat> 370 litrelik yükleme hacmiyle geliyordu. Araç kendini yaklaşık 50-52 litre daha geliştirerek artık 422 litrelik bir yükleme hacmiyle bizim karşımıza geliyor. 422-423 litrelik bir yükleme hacmiyle bizim karşımıza geliyor. Sınıfında oldukça iddialı değerler. Çünkü sonuçta baktığımızda hani nice C segmentler var ki 400 litreye henüz aşamamış durumda. O yüzden de hani buradaki 423 litrelik değerler bence günü fazlasıyla kurtarır nitelikte. Ki altta da baya baya yerler var. Bunu da belirtmekte fayda var. Bana soracak olursanız araç hakikaten günü fazlasıyla kurtarır nitelikte ki zaten sürüş dinamikleri geldiğimizde de bunun nedenle doğru olduğunu görüyor olacaksınız. Bence o yüzden artık hiç beklemeye gerek yok.
Ve yine Opel Astra'nın sürücü kabinindeyiz. Aracın dışında söylediğimi bilmiyorum ama aslında aracın içerisine geçtiğimizde de aslında söyleyecek çok fazla bir şey yok ki zaten bu yeni Opel Astra'nın mottosu da aynen bu şekilde. Hani söyleyecek hakikaten çok fazla bir şey yok. Söyleyecek hiçbir şey yok. Araç zaten kendini gösteriyor. Hem tasarım anlamında hem de jenerasyonlar boyunca kendini araç öyle geliştirdi ki artık bu son jenerasyonla birlikte ben artık buyum diyor. Artık rüştünü bence Opel Astra bence ispatlamış durumda. Şimdi lansman kapsamında biz Kıbrıs'a gelmiş durumdayız. Yeni Opel Astra ile birlikte bu gayet aslında sıra dışı bir deneyim. Neden sıra dışı bir deneyim? Yani evet biz Ege yöresine işte Marmara'ya vesaire alışmıştık ama tabii ki bizim için bu çok farklı bir deneyim olmuş durumda. Neden farklı? Soldan direksiyon ama tersten gidiyoruz. Bunu da başta belirtmekte fayda var. Aslında ben burada askerlik yaptığım için bu tersten gitme olayına çok fazla yabancı değilim ama sağdan direksiyonuyla tersten gitmek daha avantajlı duruma geliyor. Çünkü sollamaya çıktığınızda veya park esnasında kaldırımı çok daha rahat görebiliyorsunuz ama tersten ilerlediğinizde bu durum işte böyle olmuyor. Gördüğünüz gibi bir tane Mercedes geçiyor. Taksi galiba. Ama tabii ki şu an bizim tersimizde kalıyor. Benim direksiyonda terste kaldığı için insan bir afallamıyor değil. Ama sağdan direksiyon olsa çok rahat bir şekilde ben aslında kullanabilirim. Opel Astra'ya tekrar geri dönecek olursak sizin de ekranda görmüş olduğunuz üzere araç aslında oldukça oldukça fazlasıyla yakışıklı. Hem tasarım anlamında hem de teknoloji anlamında araç kendini geliştirmiş durumda. Mesela benim ilk dikkatimi çeken şey buradaki ön panel. Pure panel olarak adlandırılıyor bu panel. Ki zaten hani şu an ülkemize gelmedi ama GS versiyonu geldiğinde Pure Panel Pro versiyonu burada sahip olduğunuzda aynı o Mercedes'te olduğu gibi yekpare bir ekran bizi karşılıyor olacak. Şu anki Pure Panel arada daha çok böyle hani piyano black çerçeveler var. O yüzden tam bir yekpare formunda değil ama Pure Panel Pro versiyonu aldığınızda siz ileride GS versiyonuna geliyor. Onu aldığınızda işte o bayağı yakışıklı gözüküyor olacak. GS Line zaten kabin içerisinde diğerlerini ayıran en büyük detay ise buradaki görmüş olduğunuz kırmızı çizgi. Yani şu kırmızı çizgi varsa bilin ki o araç GS Line misal. Ama GS Line versiyonu itibariyle de buradaki böyle panoramik açılabilir cam tavanında geldiğini belirtmekte fayda var. Aracın içerisinde bayağı ferah bir durum haline getiriyor. Tabi hani biraz Mokka'ya da göndermeler yapmıyor diye buradaki ekranlara baktığımızda, buradaki tuş takımına falan baktığımızda ekranlar ve tuş takımı biraz böyle çağrıştırmıyor değil ama zaten PSA grubunda olduğu için yine aynı marka çatısı altında olduğu için böyle benzerliklerin olması elbette makul. Ama tabii ki hani mesela klimayı açarken, yükseltirken şu alttan basıyorsunuz.
Ama kısarken üstten basıyorsunuz. Hani üstten basarken okey, tamam okey ama hani bir alttan basarken sanki biraz daha basarsam o tuş böyle yerinden böyle fırlayacak gibi geliyor ama fırlamaz da. Hani <laughs> sakınan göze göz bilmem ne çarpar batar durum var ya, aynen o misal. Benim malım biraz kıymetli olduğu için herhalde ben bunu biraz daha böyle kibarca basardım ama biraz da sert olduğu için aslında güzel kaliteli hissiyat da veriyor. Hiç fena değil. Malzeme kalitesi anlamında aracın ön tarafında her yerde, hemen hemen her yerde yumuşak malzemeler kaplanmış durumda. Deri malzemeler kaplanmış durumda. Ama tabii aracın arkasına geçtiğimizde hemen hemen bütün her yerde plastik sert malzemenin karşısında geldiğini görüyoruz. Ama mesela kolçağa baktığınızda kolçak var bir kere <laughs> yani. Bizim Türkiye'miz için büyük lüks. Kolçak var bir kere ve deri kaplama kolçak. Bu bayağı müthiş ve bayağı böyle hani premium hissiyatı veriyor. %14 daha rigid. Bu da tabii ki sürtünme katsayısına büyük fayda sağlamış durumda. Yani 0.26 CD katsayısı, sürtünme katsayısı oldukça ve oldukça ki zaten günümüzde premium markalara baktığımızda 0.24'leri görmemiz mümkünken burada 0.26'da bence oldukça güzel şeyler sunuyor ki zaten aracın üstten de basık olması neticesinde selefine göre araç hani biraz böyle performanslı gittiğinizde yola çok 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 iyi bir şekilde oturuyor. Gerçekten mesela burada sürüş modları da var ama hani ben ezelden beridir normal modda mesela hiç böyle sport moda geçmek istemedim. Yani müthiş. Gerçi Kıbrıs'ta tersten böyle gazlarken her an radar diyebiliriz. Buradaki regülasyonda biraz daha ağır. 65 km/saat hız sınırlaması var ve gerçekten de hani çalışmayan radar yok, gösterilmeyen radar vardır. Yani her yerde bir radar uyarısı var ve hemen hemen her yerde bir polis elinde böyle cihazla bekliyor sizleri. Bunu da belirtmekte fayda var. Mesela şöyle biraz daha gaza oturduğumuzda yani gerçekten çok iyi. Yani VAG grubunu tahtından sallar mı? Bence kesinlikle sallar. Evet, süspansiyon sistemine baktığımızda evet böyle bir havalı süspansiyon falan yok. Hani çok bağımsız, bağımsız bir süspansiyondan söz etmek çok mümkün ama tabii fiyat fayda oranına baktığımızda sizin ekranı görmüş olduğunuz üzere yani süspansiyon sistemini görüyorsunuz. Bu yollar için zaten otoban sürüş koşulları için bence bu araç tasarlanmış ve çok iyi bir şekilde ve çok iyi bir şekilde beklentileri karşılıyor. Yani ben dün geldim Kıbrıs'a, bugün İstanbul dönüyor olacağım ama yani hakikaten araca aşık olmak mümkün değil. Biraz böyle gaza oturduğunuzda mesela şu an 100'de bakayım şöyle 100'le gidiyorum. 100, 105, 103.
Müthiş. Yani ince yanaklı lastikler de bence efsane, bu asfaltlara uyum sağlayacak şekilde kombin edilmiş durumda. Bakar mısınız? Bu arada sanki manuel versiyon daha iyi olabilirmiş gibi. Yani sürekli çünkü elim böyle şöyle bir gidiyor elim. Yani şöyle elim bir gidiyor <laughs> yani. Hakikaten araç hani insanın böyle ağzında bir damağında böyle bir tat bırakıyor. Çok tatlı. Hakikaten çok güzel. Şöyle biraz daha gaz oturduğunuzda, yani şimdi mesela kaputun altına baktığınızda zaten iki motor seçeneği geliyor. Hani 1.2 litrelik bildiğimiz PureTech 130 beygir 230 Nm tork güç üreten bildiğimiz aslında PSA grubundaki motorun aynısı var. Diğer bir ünite ise 1.5 litrelik yine dizel ünite. Buradan normal moda geçelim. Artık Apache moddan <laughs> çıkalım. 1.5 litrelik dizel ünitede yine aynı şekilde 130 beygir üretiyor. Ama tabi burada şöyle bir durum var. Eğer siz bir dizel üniteye sahip olmak istiyorsanız sadece giriş seviyesinde alabiliyorsunuz. Yani burada aslında araç biraz daha böyle hani filolara biraz daha böyle dizel kullanımlarını daha ön plana çıkarmak için, araç fiyat fayda oranına hizmet edilmek için ve bir üst segmentten rol çalmamak için, yani SUV pazarına girmemek için açıkçası bu yolu izlemişlerdir diye düşünüyorum. Ama tabii siz benzin üniteye geçtiğinizde 1.2 litre PureTech 130 beygir 230 Nm tork güç üreten üniteyi tercih ettiğinizde Elegance Edition, bu kullanmış olduğum GS Line ve yakın zamanda gelecek olan GS versiyonlarına sahip olabiliyorsunuz. Tabi burada araç işte Apple CarPlay ve Android Auto'yu kusursuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kablosuz bir şekilde, ancak GS Line'da ne yazık ki bir kablosuz şarj ünitesi yok. Normalde global pazarda var mı? Global pazarda emin olun şunu söyleyeyim. Global pazarda koltuk soğutma bile var. Ama koltuk soğutmaya tercih ettiğinizde tabii bu vergi oranları değiştiğinde araç tabii ki Türkiye pazarında biraz daha zorlanmış oluyor. O yüzden de Opel Türkiye yetkilileri bazı opsiyonları listelerinden çıkarttığını belirtiyor. Bunların en başında zaten koltuk soğutma. Ama mesela GS Line kullanmış olduğum bu modelde koltuk ısıtma var mı? Evet, koltuk ısıtma var. Direksiyon ısıtma var mı? Evet, direksiyon ısıtma var. Bunu da en başta belirtmekte fayda var. Ve tabii ki olmazsa olmazımız EAT 8 şanzımanı da tabii burada es geçmekte fayda var. Hani EAT 8 ve PureTech uyumunu hakikaten burada sabaha kadar anlat anlat bitiremezsiniz. Oldukça başarılı ve oldukça iyi. Adam da zaten yola çıkacaktı. Kesin Türktü zaten. Başka türlüsü <laughs> mümkün değil. Araca tekrar geri dönecek olursak saklama hakkında konuşacak çok fazla şey yok. Her yerde efil efil saklama alanı var. O yüzden söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bunu da başta belirtmekte fayda var.
Hacim oranlarına geldiğimizde mesela arka yolcu koltuklarındaki yaşam alanına baktığımızda sizlerin de ekranı görmüş olduğu üzere 2.6 metrelik aks mesafesi benim boyum 1.80 olmasına karşın hem diz mesafesinde hem de baş mesafesinde bence birçok şeye kotarmış durumda. Evet, ön yolcu koltuğunun arkasındaki süngerin oyuk olması neticesinde ayağım daha rahat edebiliyor. Sürüş performans konusunda ve sürüş destek sistemine baktığımızda hani araç aslında mesela yalıtım konusuna geldiğimizde selefine göre hani bariz bir gelişme söz konusu. Her ne kadar hani bu dikiz aynaları A sütunda hala yer alıyor olsa da açıkçası beni rahatsız eden bir ses benim karşıma gelmedi. Tabii ki araç şu anda yani çok yeni, henüz 50-60 km, 100 kilometrede. O yüzden hani bu aracı 10.000 kilometre sonrasında değerlendirmek gerekiyor. İşte cam tavandan, panoramik açılabilir cam tavandan sesler geliyor mu? İşte mesela burada plastik, bu aralardan ses gelecek mi? Ama mesela şurada bariz bir yalıtım malzemesinin olduğunu ben buradan hissedebiliyorum. Mesela bunu da belirtmekte fayda var. Ekranlar demiştim. Pure panel, işte 10 inçlik dijital gösterge ekranı ve multimedya ekranı bizim karşımıza geliyor. Oldukça iyi. Zaten şöyle bakar mısınız? Pıt, pıt, pıt. Mesela araca geldiğimizde, ana menüye geldiğimizde pıt, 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 pıt. Tabii şimdi sesi kısmak lazım. Şöyle. Dediğim gibi yani Opel Astra yeni jenerasyonu itibariyle bence fazlasıyla beklentileri karşılamış durumda. Zaten 0.26'lık sürtünme katsayısıyla birlikte araç zaten gaza bastığınızda alçak tavan yapısıyla birlikte direkt olarak yola oturuyor. Bana biraz böyle hani Japon sürüş karakteristiği hissettirmedi desem açıkçası yalan olmaz. Oldukça bayağı başarılı, bayağı iyi. Fiyatlara gelecek olursak 5 Eylül 2022 itibariyle siz bu fiyatlara bir Opel Türkiye bayisine gittiğinizde giriş seviyesi olan Elegance'ı aşağı yukarı 680.000 TL'den başlayan fiyatlarla sahip olabiliyorsunuz. 1.2 manuel versiyonuna. Tabii bunu da belirtmekte fayda var. Ama tabii siz hani bu tarz GS Line bir donanım seviyesine sahip olmak istiyorsanız 800.000 bantlarına gelmeniz gerekecektir. Bu tabii günümüz koşuluna baktığımızda 800.000 TL artık hani otomobil var. B sınıfı, C sınıfı okey ama otomobil var mı? Opel Türkiye yetkilileri tedarik konusunda bir sıkıntı olmadığını ve özellikle Ekim ayı itibariyle fazlasıyla stoklarını genişleteceklerini belirtmiş durumdalar. O yüzden de hani siz Eylül ayı biraz daha böyle ön sipariş ayı olacak ama Ekim ayı itibariyle dağıtımların 2022 itibariyle dağıtımların başlayacağı belirtilmekte. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Siz bir C hatchback alıyor olsanız hangisini tercih edersiniz? Opel Astra mı? Volkswagen Golf mü? Yine bu ay içerisinde tanıtılacak olan Ekürisi Peugeot 308 mi? Siz hangisini tercih edersiniz? Açıkçası ben hani Opel Astra benim fazlasıyla şaşırtmış durumda. Yakın zamanda yeni Golf'ü kullanmış biri olarak açıkçası ben Astra'ya kaba tabiri caizse aşık olduğumu belirtebilirim. Ben hani böyle bir malzeme kalitesi, böyle bir performans, böyle bir iyileştirme açıkçası beklemiyordum. Buradan Opel Türkiye yetkine ve Opel mühendisine tebrik etmekte fayda var. Benim aktaracaklarım bu kadar. Bu tabii ki %100 bir test sürüş videosu değil. Burada lansman kapsamında çok kısa sürelerde biz bu aracı deneyimleme fırsatı bulduk. Ben de bunları size aktarmış durumdayım. Yani mesela bu yollarda 0-100 denemesi çok fazla doğru olmayacak ama mesela fabrika verisi 9.7 saniye olduğunu belirtiyor. Mesela bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Ha, müthiş bir performans aracı değil ama mesela gelecek yıl bu aracın elektrikli %100 elektrikli versiyonu gelecek. İşte o zaman yandım ketemel helvası bilmem ne bilmem ne. Hani anladınız siz. Burada hakikaten diğer rakiplere zor günler bekliyor olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sizin düşündüğünüz veya sormak istediğiniz başka konular var ise memnuniyetle videonun altındaki yorumlar kısmına bana bunu belirtebilirsiniz. Ve elbette ve elbette Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildiriminizi açmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ne yani şimdi o kadar geldik. Dağ yollarında gazlamayacak mı yok? Tabi ceza yememek lazım. Yoksa gümrükten geçemiyoruz. Süper. Yani hakikaten yani şu araç böyle bir 150 beygir olsaymış ya da o 508'deki hani 225 beygirlik ünite olsaymış var ya, öf, o 1.6 225 ama zaten arabayı yolda tutamazmışız. Muazzam değil mi? Müthiş. Hoppa. Ve dörtler yandı. Yani hakikaten araç size asla böyle güvensizlik hissiyatı yaratmıyor. Mesela burada pedallar da var. Hop. Ama çok fazla size müdahale etmeye izin vermiyor. Bunu da belirtmekte fayda var.